Pantolonlarım yoktu.
Ne oluyor lan?
Pantolonlarım yok. Sen niye Reyna'yı kilitledin? Instalock attın.
Bak burası. Şaşkın vuruldu.
Hadi yoluna.
Gel buraya.
Koru koru koru.
Arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam. Arkaya dikkat olma.
Uç bakalım.
Gözlerini kapatın.
Spike'ı kur kankuş.
Dolduruyorum.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Tuzağım yok edildi.
Arka var, arka var, arka var.
Ha hadi Gekko'yu bu el bir şey demeyeceğim. Gekko'yu Spike kurdu.
Evet.
Reis.
Reis. Aman. Kill al, kill. Kill.
Şaşkın hazır. Bak burası. Spike taşıyıcımız düştü.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Kaybetti. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Arkadaydı.
Günlerini göster.
Spike bende.
De.
Yardım,
Düşmanlar ortada.
B B B.
yardım, yardım. Burası çok kötü. Aa, öleceğim. Yancımız var mı bizim?
Yok.
Bu kadar abi.
Helal.
Kankuş kuruyor.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Dolduruyorum.
Yanda yanda. Güzel smoke lan.
Ah.
Bir düşman kaldı.
Ve işin bitti.
Bravo.
Tamam. Gördünüz zaten. Kaç vurdun? Gekko?
Torba hazır.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ulti açtı.
Gelin gelin gelin.
Yakıştıramadım.
Spike al.
Spike bende. Dolduruyorum.
Sıra sende. Çok iyiydin.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bunu aldım.
Spike yerinde.
Adam öldürtmeyin, adam öldür.
Bir düşman kaldı.
Helal. Dikkatli ol. Nerede? Arkaya gelsin, arkaya gelsin. Helal. Helal.
De.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Oha!
Vurdum.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Uza bakalım.
Helalsin.
Ananı nasıl nasi nasi no sitebasi. Arkam var Reyna.
Dostlarımı
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz. Sakin ol aşko.
Bu kadar da kötü olamazlar.
Adamların ekosu çökmüş. Yani bu ya adamların ekosu çökmüş.
Süperiz, devam.
O yüzden kill alalım yeter. Tur vermeyelim yeter.
Dolduruyorum.
Şaşkın uçuyor. Birini bulduk. Kankuş Spike işte buradasın.
Dolduruyorum.
Spike yerinde. Teşekkürler Kankuş.
Ortada düşman var.
Ayakta kalan son oyun. Bir can bile yok.
Kazanmaya devam haydi beyler, aldık bu maçı.
Neyse Allah'tan
Omen, senden bir şey isteyeceğim.
Hakikaten lan neden gireceğimiz yere smoke atıyorsun?
Bir isteğiniz var mı?
Omen bak sen şuraya smoke at.
Burası.
Bir de smoke at.
Burası.
Mide. Ben şuraya çıkacağım. Sonra oradan size B'ye yardım edeceğim. B'dekileri de alacağım.
Ah, kızdım ama.
Spike'ı kur Kankuş. Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Bir düşman kaldı.
Patlat şurayı pofu. Merak etmeyin çocuklar. Sadece birazcık acıyor.
El vurmaz.
Kapa çeneni. Kankuş kuruyor.
Ya Reis niye kilimi çalıyorsun?
Spike yerinde. Teşekkürler Kankuş.
Şerefsiz.
Işınlayıcı yok edildi.
Gitti.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Göster gücünü Pofu.
Bir düşman kaldı.
Burada ne var? Atsana bana onu, merak ettim. At.
Kim? Selam. Kim aldı?
Açın keselerin ağzını.
Pantolonlarım yoktu.
Sonrası yok.
Silah lazımsa ben alayım.
Keşke o bir kilo almasaydınız kim aldıysa.
Var mı bana alan?
Ben onu da alayım alsaydım. Yani riske atsaydım.
Var mı bana alan?
Çünkü ace atıyordum.
Sağ ol.
Ben aldım, büyük ihtimalle şey almış.
Andale.
Dolduruyorum.
Ben
Teurta kalmış reis.
Ova kardeşim.
Yana dikkat. Kalkış bakın.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Dolduruyorum.
Bomba dostum yolda.
Spike çalışıyor.
B'de düşman görüldü.
Sağ ol minik adam. Pofuduk tarlası.
Bay bay.
Bak burası. Göster gücünü ufaklık.
74.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar gidin alın lan. Abi be Gekko be. Helalsin abi. Aslan.
Şaşkın hazır.
Güzel smoke at. Bro.
Buradayım, korkma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
Spike yerleştirildi.
Vandal var altında.
Sıra sende.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Ya, yanında hemen lan. Helal. Pantolonlarım yoktu.
Tek tabanca.
Övünmek gibi olmasın.
Hay am. Bana fake atmış.
Biliyorum oğlum. Ha reklam.
Spike B'de düştü.
Kutunun arkasında. Kutu dediğim de büyük olan. Bak ne dedim.
Spike B'de düştü.
Sadece Spike'ı koruyun yeter. Pusun. Heh.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır.
Ölme.
Bir düşman kaldı.
İndirdim.
Ay.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Oy paşam benim.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Helal.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Patlat şurayı pofu.
Gözlerini kapat.
Güzel.
Dolduruyorum.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Ekibime bulaşma.
Yes, yes.